Tavşan eti özellikle düşük yağ oranı ve yüksek protein içeriğiyle bilinen bir et türüdür. İşte tavşan etinin faydaları, zararları ve özellikleri. Faydaları: bir. Yüksek protein içeriği. Tavşan eti kas gelişimi ve tamirinde önemli rol oynayan kaliteli protein bakımından zengindir. iki. Düşük yağ oranı. Diğer et türlerine kıyasla oldukça düşük yağ içeriğine sahiptir. Bu da onu diyet yapanlar veya kolesterol sorunları olanlar için ideal kılar. üç. Düşük kalori. Tavşan eti kalori açısından düşük olduğu için kilo kontrolü için iyi bir besin kaynağıdır. dört. Zengin besin değerleri. Demir, fosfor, selenyum ve B on iki vitamini gibi mineraller bakımından zengindir. Bu da kemik sağlığını destekler ve enerji sağlar. beş. Kolay sindirilebilir. Tavşan eti diğer etlere göre daha kolay sindirilebilir olduğu için hassas mideye sahip olan kişiler tarafından tercih edilebilir. Zararları: bir. Purin içeriği. Tavşan eti purin açısından zengin olabilir. Bu nedenle gut hastalığına yatkın kişilerde ürik asit seviyelerini artırabilir. iki. Dengesiz beslenme riski. Sürekli ve aşırı miktarda tüketilmesi vücutta bazı besin dengesizliklerine yol açabilir. Özellikle yalnızca tavşan etiyle beslenen kişilerde tavşan açlığı olarak bilinen protein fazlalığı ve karbonhidrat eksikliğiyle ortaya çıkan bir durum olabilir. üç. Çevresel etkiler. Bazı bölgelerde tavşanların avlanması ekolojik dengeyi bozabileceği için dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Özellikleri: yağ oranı yaklaşık yüzde dört civarındadır. Bu da onu en az yağlı etlerden biri yapar. Lezzeti: Tavşan eti yumuşak ve hafif tatlı bir tada sahiptir. Tavuk etine benzetilir ancak daha zengindir. Pişirme yöntemleri, ızgara, fırında, haşlama gibi birçok farklı pişirme yöntemiyle tüketilebilir. Tavşan eti sağlık açısından yararlı bir besin kaynağı olmakla birlikte dengeli ve ölçülü bir şekilde tüketilmelidir.